E-ticaret sektöründe yapılan bir dolandırıcılıktan bahsedeceğim şimdi. Yaklaşık 10 yıldır sektörde olan biri olarak bunu açık ve şeffaf bir şekilde anlatacağım. Şimdi bu tüketici tarafında değil, B2B tarafta, yani hizmet veren tarafında yaşanıyor. Konuştuğum bütün böyle ajans sahibi, hizmet veren arkadaşlarımda da aynı sorun var. Şimdi yaklaşık bir yıldır e-ticaret ve e-ihracat hizmetleri veriyorum. KOBİ ve orta ölçekli firmalara. Yani bir yıldır full odak bu taraftayım. Öncesinde de hizmet veriyorduk ama bir yıldır full odak bu taraftayım. Şimdi KOBİ'lerle aramızda sözleşme yapmamıza rağmen, sözleşme sadece böyle bir hukuki kağıt parçası değildir. Ağızdan çıkan sözdür. Ben öyle bakıyorum en azından. Sözleşme yapmamıza rağmen sözleşme şartlarına hiçbir şekilde uymayıp, aynı şekilde ödeme zamanı geldiği zaman, bu bahsettiklerim böyle 2-3 milyon cirolar falan yapıyorlar bu arada. Ödeme zamanı geldiği zaman asla telefon açmayıp, işte ne bileyim her şeyden memnunken sanki çok şikayetçiymiş gibi davranıp böyle 3 kuruş para için şekilden şekile giren maalesef bazı e-ticaret satıcılarımız var. Şimdi onlara ben buradan seslenmek istiyorum. Yıllar boyunca eğitim verdim KOBİ'lere. Keşke ticari ahlak ve itibar yönetimi eğitimleri de ekleseydim modüllere. Maalesef ben bunları eklemedim. Belki ekleseydim bir farkındalık olurdu, bir görünürdü, başkaları da yapardı vesaire. Ancak bunlar gerekiyor. Yani bahsettiğimiz paralar bu arada hani böyle kayda değecek paralar değil. Evet, onların cirosunun yanında böyle dağlar taşlar değil dostlar hizmet bedelleri. Devede kulak açıkçası. Çok şükür biz de çok çalıştığımız için kazanıyoruz da bu nedenle o 3 kuruş paraya ihtiyacımız olan muhtaç durumda da değiliz. Ancak burada önemli olan şey paradan ziyade emektir. Eğer sen bir firmayla anlaşıyorsan ve bunun karşılığında sana bir sonuç veriyorsa, iyi ya da kötü tartışılır. Ama bir sonuç veriyorsa ve bunun için bir emek harcıyorsa ve en başta da sözleşerek anlaştıysan ve bunu yazılı kağıda döktüysen kardeşim, sen burada hem itibarını korumak hem de ahlaklı bir şekilde ticareti yapmak için payına düşen her şeyi yapmakla mükellefsin. Telefon açmamak, ne bileyim işte bunu yok ödemem gelecek bilmem ne olacak diye böyle bilerek aksatmak, yani kimse salak değil, kimsenin karşında şey yok ve bu dünya iki günlük dünya. Hani sektör küçük, karşıya gelip tekrar karşılaşacağız falan, gerek yok böyle şeylere. Diğer KOBİ'lere de buradan fikir olsun diye söylüyorum. Dostlar mesela ben bu tarz yaklaşımda bulunan firmalar, yani bu pisliği yapan firmalar pislik yapacak olsam mesela buradan ifşa ederim ama ben kimsenin ekmeğine çomak sokacak kadar karaktersiz bir insan değilim. Ancak maalesef bazı KOBİ'lerde bu tarz böyle ahlaksızlık, ticari ahlaksızlıklar oluyor. İtibar ticarette çok önemlidir. Ticareti yapış şekliniz çok önemlidir. Bu nedenle her zaman ben en azından öyle hareket ettim. Haklı olsam bile mesele paraysa sırf o paranın altında kalmamak için yani gerekse zarara girdim. Anladınız mı? Bence böyle ilerlenmeli. Çünkü aksi halde ne itibarınız kalır ne de ticari ahlakınız kalır. Ve dediğim gibi dünya küçük dostlar. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Bu sektörde gördüğüm, duyduğum en büyük problemlerden de biri KOBİ ağırlığında. Öyle bir dile getirmek istedim. Özellikle yeni başlayacak e-ticaret satıcıları bence en çok bunlara dikkat etsinler. Çünkü itibar daha fazla para getirir. Ticari bir şey.